Vedat Milör vücudunda ağır metal olduğunu ve bin yılda temizlenemeyeceğini söyledi. Bunun midye ve balıktan olduğunu söyledi.
Evet.
Bunun için ne düşünüyorsun?
Birçok sinirsel hastalıkta, birçok nörolojik hastalıkta, sadece sinirsel hastalık değil, çenesi kayan insanlar var, çenesi düşen insanlar var, ellerini konsantre edemeyen, sürekli titreyen insanlar var, kekemelik yaşayan insanlar var. Bunların çoğunda maalesef ağır metaller çok fazla. Peki biz bu ağır metallere nereden maruz kalıyoruz derseniz pet şişeler, çöp gıdalar, paketlenmiş gıdalar, özellikle musluk suları burada baş sebeplerden bir tanesi. Yaşam tarzımız, kıyafetler bile pamuk yerine sentetik kıyafetlerin takılması, türlü türlü marka ayakkabının peşine gidilmesi, birçoğu birçoğu. Hatta N ile başlayan bir ayakkabı markası kendi ayakkabılarının domuz derisi kullandığını İngiltere'deki markasında ana sayfasında açıkladı. Türkiye'dekinde açıklamadı. Gizledi aslında bu bilgiyi, biliyorsunuz domuza karşı da bir hassasiyetimiz var ülkemizde. O yüzden de ağır metaller çok tehlikeli. En çok ağır metale maruz kaldığımız şeylerden bir tanesi de telefonlar ve Wi-Fi'ler.